Akşamüstü Seher teyzen getirdi.
O ne?
Petek balı zihni açılır Aslı kızımın dedi. Vereyim bir kaşık.
Yok sağ olsun. Sen götür onu, ben yemeyeceğim.
Nasıl gidiyor dersler?
İyi.
Köylüklerde yaparlar böyle. Parası olmayan kimi tavuk getirir, kimi bal getirir, yumurta getirir. Bakalım nereye çıkacak senin tayinin.
Daha çok var onun.
Sana çok var da bana yakın. Allah vere uzak bir yer olmasa. Çıkıp gelirim. Kamil Zeytinlik'te zaten ne yapacağım burada? Bundan sonra yılın yarısı senin yanındayım, yarısı Canan'ın. Sen nereye, ben oraya. Sen istemezsin belki ama. Aman çenem düştü benim. Çalış sen.
Anne. Doktor olamazsam bana kızar mısınız?
O nasıl söz kızım öyle?
Öyle işte. Bana kızar mısınız?
Anlat bakayım ne oldu?
Ee, bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim kızım? Bunca yıldır uğraşıp didindin. Azıcık daha sabretsen bitiyor. Ama bir yandan da bu öyle başını çevirip görmezden geleceğim bir şey değil ki. Canı gitmiş adamın.
Başka hiçbir şey düşünemez oldum ya.
Bırak düşünme o zaman. Doğru bildiğin neyse onu yap. Canını alacak değiller ya. Gerisini boş ver.
Sağ ol. Galiba benim de duymak istediğim buydu.